Herkes kendi akranını buluyor. Alexan Lady. Gecesi de güzel, gündüzü de güzel. Şurada kıymayı merak ettim ya. Ne kadarmış? Benzin böyle bir altı, kalitesine göre bir yetmiş altı, bir seksen altı öyle gidiyor. Arkadaşlar selam. Yine güzel bir video ile baş başa bırakacağım sizi. Şu anda işten yeni çıktım. Dil okuluna gidiyoruz. Tüm hafta aynı şekilde geçiyor. Sabah işimize gidiyoruz. Üç buçukta çıkıyoruz. Sonra devam ediyoruz yine okulumuza. Şimdi tren istasyonuna gidiyoruz, Leppington tarafına. Oradan da okulumuza geçiyoruz, Town Hall tarafına. Dil okuluna ilk gittiğinizde ne yapacağınızı ben size anlatacağım.
Anlat.
Okul pek fazla ben görmedim. Arkadaşların anlattığını. Herkes nasıl gelirim, nasıl gelirim abi. Yani vize başvuruyorsun, çıkarsa geliyorsun yani.
Burada mı kalıyorsun? He, burada kalıyorum ablam ben.
Okula Ağustos'un on beşinde başladım. Şu anda bir ayı geçti aşağı yukarı. Zor yanları vardı ama arkadaşım burada olması biraz daha beni rahatlattı. Benzin böyle bir altı, kalitesine göre bir yetmiş altı, bir seksen altı öyle gidiyor.
Burada mı
Ortalama mazotta iki dolar diyebilirim. Otoparka park ediyorlar. Buradan trene biniyorlar. on sekiz saate kadar ücretsiz. Ama şöyle bir şey var. Trene binersen eğer ücretsiz. Yani o çıkarken kartını okutuyorsun. Buranın geçerli Opal diye bir kartı var. Onu okutuyorsun. Eğer on sekiz saatin içindeysen ücretsiz. Çoğu durak bu şekilde. Kartınızı okutuyorsunuz. İlk basışta ücret almıyor. Kartı okutmazsanız kamera bam. İndiğiniz durakta tekrar okutuyorsunuz. İstanbullular metrobüsten bilir. Gittiği nokta kadar senden ücreti çekiyor. O yüzden işimiz rahat. Bastık kartımızı. Ve basmasan da olur. Olur derken yasal boyutu uygun değil tabii ki. Gişe görevlisi işte bekçi arkadaşlar, trende gezenler o anda senden kartını ver bir okutalım bakalım derse iki yüz dolarcık. Şu olayı seviyorum ya. Koltuğu böyle atınca karşıya geri geri, ileri ileri ya da işte dörtlü combo oturacağım diyorsunuz gibi. Adamlar rahatına düşkünler ya. Şimdi Glanfield'de ineceğiz. Orada bir aktarma yapacağız. Sonra Central'a gideceğiz. Central'da da bir aktarma yapacağız. Daha sonra Town Hall. İndik karşıdan, biniyoruz karşıya. İlk aktarmamız Glanfield. Şimdi şu karşıya gideceğiz. Buradan aşağı inip diğer tarafa geçeceğiz. Aktarma yapacağız. Town Hall'a gideceğiz. Ormanın içinde gidiyoruz ya. Sanki Doğu Express tadında bir yolculuk. İndiğinizde bu saatlerde burası çok kalabalık oluyor. Gişeden çıkıyorsunuz. Kartı okuttuğunuzda yedi nokta yirmi dört diyebiliyorum. Yani. Burada da çıkış George. Gördüğün anda çıkacaksın. Hi bro. How are you?
Bunlar sınıflar zaten. Herkes kendi akranını buluyor. Yani bir tane Türk var şu anda tanıdığım ama tanımak da gerek yok zaten, İstanbul'dan, Türkiye'den gelmişiz. Burası da komple işte yemekhane. Burası da başka bir sınıf. Alex, Daniel, Lady, Cihan. Cihan. Burası yedinci kat. Bir de bunun altı var. altıncı kat diye. Nasıl espri ama. <laughs>
Sen de pardon uydun ya. İlk defa bir kahkaha attım, pardon dedim ya.
Asansörlerden iniyorsun. Sınıflar bu şekilde. Saat dokuz buçuk ders bitiyor. Herkes ayrılıyor. Zaten direkt şuradan Town Hall durağı. Gecesi de güzel, gündüzü de güzel. Bu şekilde. Ne diyorlar buna unuttum. Ha, salam, sosis tarzı. Mesela diyor ki bu diyor üç buçuk dolar diyor bir tanesi. İki tane alırsan beş nokta doksan oluyor. Şu an bunlar Türkiye'de herhalde vardır bir on beş T L diye düşünüyorum. Yeşillikleri günlük diye biliyorum. Her gün değiştiriyorlar. Kapalı paketleri de hiç korkmadan alabilirsin. Yani çünkü burada büyük bir risk. Böyle tarihi geçmiş falan filan. Sıkıntı. Burası da sushi bölümü karışık. on bir dolar ortalama, on nokta doksan. Bizim milli kebaplarımız da burada. Chicken kebabs. Türklerin burada yaptığı çok şey var yani. Türk bir restoran dediğin anda direkt adamlar kebap. Direkt söylüyorlar. Yani şöyle bir beef yirmi dolar. Abi şunu tek başına yiyemezsin herhalde ya. Ya da çok aç olman lazım. Yani et fiyatları on üç dolar yirmi. Dediğim olay şu işte. Pork. Seviyorlar abi yani adamların kendi, görüyor musun? Yani porkun eti nasıl böyle açık renkli. Biraz tavuk gibi ama yani bilmeyen insan gerçi şuradan çözersin hemen. Bak şak pork. Bu lamplar var. Bunlar da böyle sosis gibi aynı. dokuz dolar. Ağır da bayağı, kaç grammış? Oo, yarım kilo bile. Şurada kıymayı merak ettim ya. Ne kadarmış? bir kilo kıyma arkadaşlar. An itibariyle on altı dolar. Bunların da kalitesi falan var işte. İşte şu kadar yağlı, bu kadar yağlı gibi.
Philadelphia. Türkiye'de şunları böyle sadece lüks marketlerde görürsün. Fiyatlar bu işte. Gramajına göre, yağ oranına göre değişiyor. Burası da biraz böyle peynir, kaşar. Adamlar çok seviyor kapalı ürünleri. Yani bu şekilde bir ürün. Direkt rendelenmiş. sekiz nokta on sent. Bu da komple bir kilo kaşar. Türkiye'de en son geldiğimde yetmiş seksen liradan başlıyordu diye biliyorum kaşarlar. Burada böyle dilimlenmiş kaşarlar var. Bunlar indirime girmiş. beş dolar. Direkt. Ha, bu dilimlenmemiş. Burası da böyle somon kalitesine göre, cinsine göre. Ortalama altı ile on dolar arası fiyatlar. Şöyle somonların, bunlar da böyle dip sos. Bizim humusumuz nohuttan yapılan kampanya varmış. Tane dört, iki tane alırsan yedi. Et reyonundan çıktım çünkü dondum. Magnumlar, bunda üç tane varmış. E, dokuz dolar. Burada direkt dört, ha, bu altılı, yanındaki dörtlü. on buçuk. Burası da bir üst katı. Direkt zaten burası dil okulun altı. Yani bu dil okulun altında olan bir yer. Gelen öğrenciler burada rahatlıkla işte karnını doyurur. Sıkıntı olmaz. Dün, dün yok mesela bunlar indirime giriyor. Yani değişe mesela dün aldım dört dolar, bugün üç nokta elliye inmiş. Dörtlüsü on bir otuz. iki buçuk litre kola. üç nokta altmış beş. Arkadaşlar bunları sakın böyle kalkıp para birimleriyle çarpmayın. Kahve severler burada yaşadı. Çok çeşit kahve var. Yani inanılmaz çeşit ve herkesin elinde bir kahve, evde yapmış, dışarıda yapmış. Ama mutlaka her sabah gün içinde mutlaka içerler. Mesela bizim Starbucks'ın şöyle bir şey aldım elime de bakalım. Jelibon. Güzel ama. Bunlar da şekerler işte, beyaz şeker biraz daha pahalı. Şekerlerin bile mesela soft, ince, kalın, orta derece gibi. Şu çikolatayı Türkiye'dekiler bilir. Normalde on dört dolar, on dolara kadar indiğini gördüm. Güzel yani. Dediğim gibi bu fiyatların hiçbirini kalkıp onla, on beşle, yirmi ile çarpmayın. Burada adam beş bin dolar alıyor. Türkiye'de bir kişi beş bin T L alıyor. Öyle düşün. Çok çeşitli var. Yani biz alışmışız. Doritos, Lay's, Patos, Cheetos. Pahalı bir tane vardı. Pringles. Ama burada dünya karması gibi bir şey. Yani barbekülü, barbekülü var gerçi ama bunlarınki çok çok acayip tabii ya. Her gün burada böyle meyveler var. Bu meyveler değişebiliyor. iki dolar. Mevsimine göre şu an çilekle ne varmış? Ha, blueberry.
Marketteki fiyatlar bana göre çok çok iyi. Tabi buradaki olanlara biraz pahalı gelebilir. Burası zaten yoğurt, süt bölümü, ayran bölümü. Bu şekilde kasalar da var. Express, kendin öde, kendin yap, her şey kendisi. Burada kasalar biraz daha yoğun oluyor. Direkt bu kasalardan işinizi halledin. Şu anda closed ama açıyorlar normalde. Oo, sanırım bir haller var orada. Marketten çıkıyorsunuz, sola dönüyorsunuz. Döndükten sonra şurada şöyle bir otuz kırk adım gidiyorsunuz. Zaten Town Hall durağı da karşıda. Okulun girişi buradan.